Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım, ne yapayım?
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Evet. Arap kızı camdan bakıyor.
Öldürme beni ya.
9 yanlış, 50 yanlış, 51 yanlış, 52 yanlış, 53 yanlış, 54 yanlış.
Bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyor.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Akdeniz, Beyaz Deniz, yani White Sea olarak adlandırılır.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
Bunu söyleyen de Konya milletvekili. Ya sen geri zekalı mısın?
Göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet. Aa, bak.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu. Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Alçak. Kuş.
Bana adam yiyemezsiniz.
Benim için fark etmez. Sabaha kadar da otururum.
Onu da yaptım.
Parayı veriyorsun.
Mersin, Güneydoğu'nun incisi haline geldi.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını
Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Komşu komşu. Hu hu. Oğlun geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İncik boncuk. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti, kül oldu.
Söyleyeceğim son bir laf vardır. Ey yüce Yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.
Seni arayacağım diye not düşüyor. Mektupta bir tek gülücük emojisi eksik.
Bırak ya, otur. Daha söze başlamadı ya.
Benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde.
Uyuşturucu ticareti yapan adamdan vergi alacaksın. Organ ticareti yapan adamdan vergi alacaksın. Kara parayı aklamayacaksın. Kara parayla devleti dolandıranlardan vergi alacaksın.
Kontörünüz biterse Yüksünmeden milletvekili maaşımdan fedakarlık yaparak, kişisel harcamalarımdan kısarak söz veriyorum, ben size göndereceğim.
Mesir Viagra değil, mesir kuvvet veren bir iksir. Ama senin uçkurunda aklın olduğu için
ne varsa satacağız. Bu TRT'yi de satacağız. Bunu da bilin. TRT'yi de.
Yani ikide bir sen git çiçek sula diyorlar. Ama çok çiçek sula, çiçek sula. Ayıp varsa çiçekleri gönderin sulayayım dedim. Ne diyeyim yani?
Her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Artık mesleği değiştirdim. Genel başkanlık falan bitti. Şimdi ben devamlı <laughs> şey yapıyorum.
Yorgun, yokuşa sarmış kamyon gibi konuşan bir
Sen 40 yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi
bitmiş, tükenmiş bir halde kalktı.
Muhterem kardeşim, size sesleniyorum TRT'ci.
Biliyorduk da tuzlukların sıcacağını.
Bugün mübarek Ramazan bayramı, Kurban Bayramı, ama mübarek bir bayram.
Terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
Abo! Şuna bakın ya.
Ve bir kaba söz söylüyor Muharrem İnce orada. İttir ya gibi. Kaba bir söz.
Bilmiyorum ne
Mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi Yuvacığım?
Niye sırıtıyorsun? Sırıtacak bir şey var mı? Terbiyesini bozdu bu meclisin sen.
Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde 2 hafta kala şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün değerli futbolcularını, teknik heyetini ve yöneticilerini kutluyor.
Türkiye'de namussuz siyaset eksik. Bunu yapacağız. Son derece mutluyum. Bugün 23 affedersiniz. Çok mutluyum. Bugün 29 Ekim.
Necmet Erbakan yoktur.
Şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler diyerek affedersiniz.
Ama geri al. Geri al.
2009'u yazarken de 2-0 var. 9'un yanındaki 0 solda 0. Sildiniz. Kaldı mı 9? 2'nin yanında bir 0 var. Onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar.
2009'un içerisindeki 2 sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü.
Aferin, öğreniyorsun bir şeyleri.
Tuğ ulan diyor basın mensupları. Tuğ sizin üzerinize.
Yıldırım. Merhaba, nasılsın?
Şimdi seninle buluştuk.
Trabzon ne zaman fethedildi? 1461'de. Trabzon'un plakası ne? 61.
İnanmayan gitsin saysın.
Ve yaşamak için üniter yapıyı
Söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor.
Kişisel bakım mı? O ne ya?
Vallahi işte.
Ha, icat çıkarmayın, ne kişisel bakımı ya?
Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
Ya benim Türkçemde bir problem mi var?
Bir derdimiz var, anlatacağız. Anamızın nikahını bile
Ya biz 2002'den önce su içmiyor muyduk?
Yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Ne oldu ya ses?